Başladı.
Aşağıda. Kolay gelsin Mine Hanım.
Teşekkür ederim Yasemin Hanımcığım. Gör.
Ne yapıyoruz burada?
Burada ne yapıyoruz? Bugün e, öğlen yemeğimizi yaptık. Servise yaptık. Birazdan gösteririz. Öğleden sonrası için de altmış kişilik başka bir yere yemeğimiz var. Onun için et kavuruyoruz. Önceden kuyruk yağlarımızı bu şekilde eritip daha sonra şuradaki etlerimizi de gösterirseniz inşallah etlerimizi atacağız.
Sonra göster. Burada neyimiz var?
Burada mis gibi kaşarlı köfte yaptık bugün Yasemin Hanımcığım. Yanına patates püresi yaptık. Şöyle göstereyim. Mis gibi sebze çorbası yaptık. Şöyle gösterelim.
Bir çorbamız var.
Ve revanili şey pardon portakallı revani tatlımız var. Etlerimizi de gösterin Yasemin Hanım.
Var içinde.
Orada etimiz var.
Etimizi yıkadık, süzülüyor burada.
Evet. Bir de e, Yasemin pirinçten, basmati pirinçten yani altmış kişilik pilav yapacağız.
Evet. Pilav yapacağız.
Et kavurmasının yanı sıra.
Evet.
Daha ne olsun değil mi?
Yiyenlere afiyet.
Yiyen arkadaşlarımıza afiyet.
Afiyet olsun. Çayımızı da demledik.
Aç olan da buyursun gelsin.
Buyurun, herkese kapımız açık. Allah bereketini veriyor. Herkese bol bol yediriyoruz.